Merhabalar. Bu videoda yüksek kavisli forehand loop'a karşı nasıl forehand blok yapılır konusu açıklanacaktır. Bu videoda blok tekniğini oluşturan 5 faktörden bahsedeceğiz. İlk faktör mesafedir. Top masadan seker sekmez blok yapmalıyız. Çünkü rakipten gelen loop vuruş dediğimiz üstten spinli ve yüksek kavisli topun bizim masada sıçradıktan sonra tepe yüksekliğe ulaşmasını beklersek veya geri çekilirsek blok yapmak zorlaşır. Bunun nedeni top masaya değdikten sonra aniden hızlanarak ve spinini arttırarak sıçramasıdır. Bir top spinli top masaya değdiğinde masaya geriye doğru bir kuvvet uygular. Masanın bu kuvvete karşı sürtünmeden kaynaklanan kuvvet topu ileriye doğru yönlendirir. Böylece top spinli top sıçradığında büyük momentum gösterir ve bu topun dikeyle olan sıçrama açısı geliş açısından daha büyük olur. Yani top masaya değince masaya çarpmadan önceki bombeden daha alçak bombe ile sıçrar ve daha çok hızlanır.
Bu nedenle masaya yakın olmalıyız. İkinci faktör ise raket açısıdır. Bize gelen top üst dönüşlü spine sahiptir. Eğer raketi açarsak top raketimize çarpınca yukarıya doğru sıçrar. Bu nedenle topun yukarıya uçmaması için raket açımızı kapamalıyız. Üçüncü faktör ağırlık kaydırmasıdır. Forehand blok tekniği yaparken kalçamızın ve belimizin kuvvetini kullanarak ağırlığımızı yukarıdan aşağıya sağ bacağımıza kaydırmalıyız. Genellikle blok tekniği uygularken şöyle bir hata yapılıyor. Sanki atak vuruş yapar gibi ağırlık sağ bacaktan sol bacağa kaydırılıyor. Böyle yapınca da top dışarı gidiyor.
Dördüncü faktör dirsektir. Bu tekniği uygularken dirseğimizi belimize yakın tutmalıyız. Bu teknikte topa temasımız vücudumuzun önünde ve raket açımız 45 derecede olmalıdır. Topla vücut hizasındayken temas edersek kalçamızla ve bacağımızla topun üzerine yeterli baskıyı uygulayamayız. Dirseğimiz de sabit olmazsa top dışarı uçar. Topa istediğimiz gibi blok yapamayıp kontrol edemeyiz. Ve beşinci faktöre gelince, topa temas ettiğimiz anda baş parmağımızla işaret parmağımızın kuvvetini kullanırız. Baş parmağımız raketi aşağı döndürürken işaret parmağımız raketi yukarı kaldırarak topun üstünde yuvarlanma ve ince temas hissine sahip olmamızı sağlar. Eğer topla sert bir temas kurarsak spini kontrol edemeyiz ve top uçar gider. Ve şimdi sırada sıklıkla karşılaşılan ve etkisiz blok yapmamıza neden olan başka hatalar var. İlk hata, gücümüzü kullanarak kollarımızı öne iteriz.
İkinci hata, bileğimizi bükeriz. Raket başını kaldırırız ve topa çok fazla bastırırız. Üçüncü hata, savunma tekniği yaptığımız halde sanki atak yapıyormuş gibi ağırlığımızı kaydırırız. Dördüncü hata, masadan uzaktayken blok yaparız ki bu durumda bloğumuz etkisiz olur. Teşekkürler.